Ailede herkesin bir yeri, bir makamı vardır. Büyük ailenin gölgesidir. Küçük ise o gölgenin taze meyvesi. Büyük saygıyı hak eder, küçük merhameti bekler. Ama ne yazık ki bazen bu denge unutulur. Küçükler büyüklere karşı edebi terk eder, büyükler küçüklere karşı sevgiyi ihmal eder. Oysa ailede büyük yaşla değil, davranışla büyüktür. Küçük ise sadece yaşıyla değil, kalbindeki zarafetle kıymetlidir. Büyük sabırla yol gösterir, küçük saygıyla dinler. Bir evde büyüğün sözü yere düşmezse o evin çatısı sarsılmaz. Küçüğün kalbi kırılmazsa o evde sevinç eksilmez. Aile aslında bir bayrak yarışı gibidir. Büyük bayrağı taşır, küçük hazır bekler. Saygı ve merhamet bu bayrağın iki renkli yüzüdür. Unutmayalım, büyük yerini bilirse küçük haddini öğrenir, küçük haddini bilirse büyük duasını esirgemez.